İlyas. Şimdi inanmayacaksın ama İlyas var ya, dünyanın en efendi, en masum, en tatlı çocuğuydu. Elimden tutup nereye gitsem oraya gelmek isterdi. Öyle acayip tatlı bir uşaktı işte.
Biz senin yolundan yürüyoruz abi. Sen bizi kovsan da biz en fazla bir adım gerinden geliriz. Bizim senden başka yolumuz yok. Niye biliyor musun? Sen bizim abimizsin. Sen bizim her şeyimizsin.